Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmada Zeytinburnu'ndaki bir devlet hastanesinde görevli sağlık çalışanlarının ameliyatların öne alınması ve biyopsi işlemleri için hasta ve yakınlarından maddi menfaat sağladığı tespit edildi. Soruşturma kapsamında Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun incelemesi sonucunda zanlıların bağış adı altında bıçak parası talep ederek yaklaşık on milyon lira haksız kazanç elde ettiği tespit edildi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şüphelilere yönelik beş ay fiziki ve teknik takip gerçekleştirdi. Çalışmalar kapsamında hastanede doktorların odalarına kamera sistemi yerleştirildi. Göğüs cerrahisi bölümünde görevli bir profesör, bir doçent ve dört doktorun aralarında bulunduğu on bir şüpheliye İstanbul, Mersin ve Tekirdağ'da eş zamanlı operasyon düzenlendi. Soruşturmada toplam yirmi dokuz mağdurdan menfaat sağlandığı tespit edildi. Gözaltına alınan şüphelilerin işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilmesi bekleniyor.